Merhabalar. Bugün ilk bakışta birbiriyle hiç alakası yokmuş gibi duran iki konuyu, yani insanlığın en eski hikayesiyle kendi evimizin kurallarını birleştiren o gizli bağı konuşacağız. Evet, ilk bakışta biraz garip bir soru değil mi? Yani insanlığın ilk hikayesiyle bizim evimizin kapısı arasında ne alaka olabilir ki? Ama inanın bu ikisi arasında o kadar derin ve şaşırtıcı bir bağ var ki gelin şimdi bu sır perdesini birlikte aralayalım. Bütün bu bağlantının kalbinde adına ilahi yasa diyebileceğimiz evrensel bir prensip yatıyor. İşte bu yasa hem Hazreti Adem'in cennetteki o meşhur hikayesini hem de ev hayatımıza dair çok önemli bir ayeti aynı mantık çerçevesinde bir araya getiriyor. Biz bugün bu yasanın en temel üç direğine odaklanacağız. Sınır, izin ve mahremiyet. Ve her şeye en temel kavramla başlıyoruz. Sınır yasası. Çünkü ister kainatın düzeni olsun, ister kendi evimizin huzuru, her şeyin başı sınırların net bir şekilde çizilmesiyle başlıyor. Düşünün bir, bir yanda koskoca bir cennet ve içinde tek bir yasak ağaç. Diğer yandaysa kendi evimiz ve günün belirli saatlerinde izin almadan girilmemesi gereken özel alanlar. Aslında baktığınızda ikisi de temelde aynı şeyi söylüyor. Burada bir sınır var. Biri evrensel, kozmik bir ölçekte, diğeri ise bizim en özel, en mahrem alanımızda. Kaynağımız bu durumu günümüzden harika bir benzetmeyle açıklıyor. O yasak ağaçta, evdeki o özel vakitlerde aslında hepimizin aşina olduğu bir kavram gibi. Sanki görünmez bir yasak bölge tabelasıyla işaretlenmiş gibiler. Peki bu sınırlar aşıldığında ne oluyor? Sonuç, ölçek ne olursa olsun değişmiyor. Hazreti Adem için cennetin kaybı demekti bu. Bizim evimiz içinse huzurun, o aile içi uyumun sarsılması demek. Kısacası sınır nerede ihlal edilirse edilsin, düzen mutlaka bozuluyor. Sınırları anladıysak, şimdi ilahi yasanın bir sonraki katmanına, yani izin yasasına geçebiliriz. Burada da zamanın ve o zamanlamaya gösterilen saygının ne kadar hayati olduğunu göreceğiz. Ayette geçen o üç özel vakit aslında rastgele seçilmiş değil. Sabah güne hazırlanırken, öğlen dinlenirken ve gece mahremiyetimize çekildiğimizde bunlar insanın en savunmasız, en özel olduğu anlar. İşte bu anlar o kadar hassas ki izin isteme eylemiyle ilahi bir koruma altına alınmış. İşte burada müthiş bir paralellik kuruluyor. Tıpkı Hazreti Adem'in zayıf düştüğü o tek kritik anda sınanması gibi, ayet de bize başkalarının gün içinde tekrar eden savunmasız anlarına nasıl hürmet etmemiz gerektiğini öğretiyor. Yani ders aslında aynı. İnsanın en zayıf anına saygı duy. Bu da bize gösteriyor ki birinin odasına girmeden önce kapıyı çalmak ya da izin istemek sadece basit bir görgü kuralı değil, çok daha derin bir anlamı var. Kaynağımızın da dediği gibi bu ilahi bir ahlak meselesi. Başkasının sınırına ve zamanına duyulan saygının en somut ifadesi. Ve geldik analizimizin zirve noktasına, mahremiyet yasası. Sınır ve izin kavramlarının bizi getirdiği nihai durağın ta kendisi.
İşte burası bütün parçaların birleştiği o aha anı. Bakın, Hazreti Adem'in hikayesi bize mahremiyet ihlal edilince ne olduğunu, yani o trajik sonucu gösteriyor. Savunmasızlık ve kayıp. Nur suresindeki o kuralsa tam da bu felaketi önlemek için bir kalkan görevi görüyor. Yani biri bize ne olur sorusunun cevabını veriyor, diğeri ise nasıl önlenir in yolunu gösteriyor. Bu yıkıcı döngü hem cennet örneğinde hem de ev örneğinde tıpatıp aynı işliyor. Her şey izinsiz bir erişimle başlıyor, mahremiyetin kaybıyla devam ediyor ve düzenin tamamen çöküşüyle son buluyor. İşte evimizdeki bu yasanın bütün amacı bu döngüyü daha ilk adımda en başından kırmak. Peki tüm bu karşılaştırmalardan çıkarmamız gereken en temel mesaj ne? Şimdi gelin her şeyi bir araya toplayıp büyük resme bakalım. İşin özü aslında şu. Yasa aynı yasa ama ihlalin bedelinin ödendiği arena farklı. Bir tarafta ihlalin bedeli tüm evrensel düzeni sarsıyor, diğer tarafta ise o küçük ama dünyalara bedel olan aile huzurunu yok ediyor. Sonuç olarak belki de kendi hayatımızdaki o küçük sınırlara, izinlere ve mahremiyete özen göstermek aslında kendi küçük cennetimizi inşa etmenin en temel anahtarıdır. Yasa evrensel, tercih ve sorumluluk ise tamamen bizim.